Tekrar merhaba arkadaşlar. Bursa Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu e, üçgenler ve e, paralel kenarda alan ile alakalı yeni nesil tarzı soruların çözümüne buradan devam edelim arkadaşlar. Bir önceki videomuz yarım kalmıştı. Çözüm kısmı özellikle buradan devam edelim. Böyle bir soruda Ceren kızına yapacağı okuma köşesi için bir çadır almış idi. Şu taradığım kısım yırtılmış. Buranın alanını soruyor bize arkadaşlar. Şimdi biz burada iki parça halinde düşüneceğiz bu soruyu. Birincisi büyük üçgen. Ölçüleri yüz yirmi santimetreye şöyle yaparsak yüz on santimetre. Buradan yüz yirmi çarpı yüz on bölü iki tüm alanı verecektir. Tüm alanı. Biz burada ne yapacağız peki? Burada tüm alandan, onu da şurada çözelim arkadaşlar. elli çarpı kırk bölü iki. Bu nereden geldi? Tüm alanımız yüz yirmi çarpı yüz on bölü iki. Ee, şu çıkartacağımız alan siyahla boyayayım arkadaşlar. Şu ikinci boyadım, boyadığım üçgenin alanını çıkartırsak tüm alandan geriye istenilen yer kalacaktır arkadaşlar. Bu tarz sorularda tüm alandan istenmeyen alanı çıkarttığımızda geriye istenilen alan kalır. Bu cümlemi kulağınıza küpe etseniz iyi olur arkadaşlar. Buradan hemen yapalım. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm yirmi. bin santimetre kare burası çıktı. Buranın işlemini yapacak olursak ikiye böldük bir, ikiye böldük altmış, altı yüz altmış, on bir ile altı çarptım altmış altı, sıfır, sıfır. altı bin altı yüzde tamamı çıktı. E öyleyse altı bin altı yüzden bini çıkartırsak geriye beş bin altı yüz kalacaktır arkadaşlar. Bir önceki soruda dediğim gibi bir önceki videomuzda bu soru yarım kalmıştı videonun kapanmasından dolayı. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Devam edelim bir diğer sorumuz ile. Banyo, duşakabini gibi, duşakabin gibi yerlerde suların tahliye edilmesi için şekildeki gibi metal gider kullanılmaktadır. Metal giderlerimiz varmıştır. Dışarıdan ölçüldüğünde eni yedi santim, boyu on yedi santim olan dikdörtgen şeklindeki dış çerçevesinin kalınlığı sıfır tam onda beş santimetredir. Bu çerçevenin içine uzun kenarı on altı eş parça bölümü yapan metal süzgeç yerleştirilmiştir. Şekilde mavi renk ile gösterilen su kanallarının yüzey alanının toplamı kaç santimetre karedir?
İlginç bir soru sormuşlar bize arkadaşlar. Bu banyo zeminlerindeki şu maviliklerin su giderleri olduğunu düşünebiliriz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane gider varmış arkadaşlar. Buranın on altı eş parçaya bölündüğünü söylüyor. İlginç bir soru olmuş bizim için. Soruyu açtık. Çözmenizi bekleyeceğiz. Biraz zor bir soru gibi görünüyor. Evet, sizlerden çözümleri bekliyorum arkadaşlar. Şu kırmızıyla boyadığım, bakın burada kırmızıyla boyamaya çalışıyorum. Buna dikkat edin. Bu boyadığım yerlerin kalınlıkları var. O da sıfır tam onda beş santimetreymiş. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sizler için biraz zor bir soru gibi duruyor bana göre ama bakalım doğru cevap gelecek mi arkadaşlar? Güzel bir soru ama. Burada gördüğünüz sekiz tane mavi, yedi tane tam, birer tane de yarımdan toplam sekiz tane siyah e, şekil var arkadaşlar. Bu gördüğünüz şekili mutfak banyolarınızdaki fayanslar olarak düşünebilirsiniz çocuklar. Mutfak ve banyolardaki fayanslar olarak düşünebiliriz.
Şöyle bir çözmeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi burada şeklimizde şöyle bir görmemiz gerekiyor. Onu söyleyelim. Öncelikle tüm alanı bulacağız arkadaşlar. Tüm alanımız, tüm alanımız bir dikdörtgen olduğu için kısa kenar çarpı uzun kenar şeklinde yapacağız. Ancak şimdi bunun tamamı yedi santimetre. Ne diyor bize? Dış çerçevesinde kalınlığı yarım santim. Yani şurada bir yarım santim sıfır tam onda beş eksiklik var. Şurada da bir sıfır tam onda beş eksiklik var. Aslında şuradaki kısmımızın uzunluğu altı santimetre arkadaşlar. altı santim. Aynı şekilde e, şurada bir kalınlığımız var. Yarım santim. Yarım santim de burada var. Toplam bir santimlik kalınlık var. Yani burası aslında on altı santimetre. Yani şöyle on altıya altılık bir dikdörtgen var burada. on altı ile altıyı çarparsanız kaç çıkar arkadaşlar? doksan altı çıkacaktır. altı kere altı otuz altı, doksan altı. Aynen öyle. doksan altı. Şimdi burada ne yapacağız? Burada arkadaşlar mavi ve siyahlar eş parça ayrıldığı için yarısı mavi yarısı siyah bölgelerdir. Şurada kalan parça ile şurada kalan parça bir tam eder. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane siyah, bir de şunlardan sekiz tane siyah var. Mavileri sayacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani yarısı siyah yarısı mavi. E öyleyse doksan altı bölü ikiden cevabımız kaç çıkacak arkadaşlar? kırk sekiz çıkacak. Çıkacak imiş. Evet. Bir güzel soru daha. Vay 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 vay. Çok güzel. Şimdi zor, zor değil de anlaşılır olmasını istiyorum açıkçası. Şşş, kamera üzerinde. Neyse, merak ettik bu soruyu. Ben de merak ettim. Antik Mısır'da insanlar tarlalarını yapılış, yapıların sınırlarını belirlerken dik üçgenlerden yararlanıyorlardı. Tarlanın alanını ölçmek için önce tarlanın doksan derece olması gereken köşelerinden birinin yeri belirleniyordu. Sonra bu köşenin bir tarafına üç metre, diğer tarafına dört metre yerleştiriliyordu. Şimdi anlatılan hikayeyi şöyle bir çizeyim. Böyle bir resim olması gerekiyormuş. Şurası üç metre, şurası dört metre. Burası dik, burası da beş metre oluyormuş. Bu şekilde bütün tarlayı tekrarlıyorlarmış. Tarlanın alanını ölçmek için. Antik Mısırlı olan Burep, Sabek ve Vokasen eni on beş, boyu yirmi metre olan dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın alanını yukarıdaki yöntemi kullanarak ölçmüşlerdir. Buna göre dikdörtgen alanını ölçmek için kaç kez üçgen oluşturum, oluşturarak ölçüm yapmışlardır? Evet, çok zor bir soru değilmiş. Hemen çözebilirsiniz arkadaşlar. Çözmeniz ve okuyup anlamanız için birazcık vakit, e, vakit veriyorum sizlere.
Soruyu tekrar tekrar okumalısınız. Çözmek için daha vaktimiz var. Birazcık kafa yoralım. Bu sorular güzel sorular. Yani bu sorulardan bir tane çözmek diğer kolay sorulardan on tane çözmekten daha iyidir arkadaşlar. Evet, çözelim arkadaşlar. Şimdi nasıl çözeceğimizi birlikte bakalım arkadaşlar. Hatta şöyle bir bir örnek soru. Şimdi diyor ki Antik Mısır'da tarlaların alanları şu şekilde sabit bir dik üçgen yardımıyla bulunuyormuş. Sizin elinizde örneğin şöyle bir tarla var ise bunun da uzunlukları on beş metre ve yirmi metre olduğunu soruda bize söylüyor. on beş metre ve yirmi metre olduğunu soruda söylüyor. Bunun alanını bulmak için bundan kaç defa kullanırsınız diye bir soru sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Öncelikle bu alanı biz şu anda bildiğimiz için yirmi çarpı on beşten alanını bulabiliriz. Bunun alanı üç yüz metrekare. Peki şunun alanı kaç arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik, yani üç çarpı dört bölü ikiden on iki bölü iki, o da eşittir altı. altı metrekarelik üçgeni kullanarak üç yüz metrekarelik bir alanı ölçmek istiyorsak kaç defa kullanmamız gerekir? Nasıl buluruz arkadaşlar? üç yüzü altıya bölersek cevabımız kendiliğinden ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Yani elli kere bu dik üçgeni, şuradaki dik üçgenimizi elli kere kullanmam, elli defa kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani cevabımız Ceyhan olacak imiş arkadaşlar. Hemen bir diğer soru getireceğim ama şöyle bir soruları bir daha inceleyeyim. Şöyle hoşuma gitsin soru açıkçası.
Evet. Bir şifre sorusuymuş arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Kağıt kalemlerinizi çıkartsanız, yani yazsanız olur. Çünkü bizden bir şifreli alan hesaplama istiyor arkadaşlar. Bakın burada on tane alanımız var. on tane alanımız var. bir, iki, üç. Yukarıdaki kareli kağıt üzerinde verilen üçgenlerin ve paralel kenarların alanlarını bulunuz demiş. Bulduğunuz alanları yukarıda tabloda harflerle eşleştirilmiştir. Aşağıdaki soru numaralarını cevapları olan harfleri sırasıyla yazarak iki bin on dokuz yılında çocukların severek izlediği sinema filmini bulabilirsiniz. Güzel bir bulmacalı bir soru imiş arkadaşlar. Şöyle birazcık bırakayım. Her biri için e, şöyle bakın. Oluşması gereken şifremiz burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buna dikkat edelim. Her birinin alanını bulacağız. Hocam hiçbirinin ölçüleri verilmemiş derseniz alanını şöyle bulacağız arkadaşlar. Ben mesela bir numaranın alanını bulayım. Tabanımız kaç birim arkadaşlar bakın. Tabanımız dört. Yüksekliğimiz kaç birim? üç. Alanı kaç o zaman bir numara için? üç çarpı dört bölü ikiden altı. Alanımız kaç? altı metrekare. altı burada hangisine karşılık geliyormuş? C harfine. Hemen C'yi yazdık. Sonra iki numaralı üçgen için alan hesabı yapacağız. Evet, doğru ismi bana bir yazın bakalım arkadaşlar. Bir dört beş dakika kadar vakit vereceğim sizlere arkadaşlarım. Ondan sonra da devam edeceğiz. Bir de ben çözeceğim tabii ki soruları. Toplam on tane şeklimiz var. Her birinin alanını bulup bir yerlere not edin. Ondan sonra da şifremizi oluşturalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir numaralı altı çıkmış idi. Harflere bakarak şifreyi uydurma gibi bir şansınız yok. Ben baktım öyle bir şey yapılabilir mi diye. Öyle bir şey yapılamıyor arkadaşlar. <laughs> O yüzden mecburen hepsinin alanını hesaplamak gerekiyor. Hepsinde de taban çarpı yükseklik ya da taban çarpı yükseklik bölü iki. Üçgense taban çarpı yükseklik bölü iki. Üçgense taban çarpı yükseklik bölü iki. Paralel kenarsa taban çarpı yükseklik formülüyle bulacaksınız arkadaşlar. Çok zor değil, emin olun. Hepinizin rahatlıkla yapabileceğini düşünüyorum açıkçası. Evet, şifreler gelmeye başladı bu arada.
Evet, hızlı bir şekilde alanları bulalım arkadaşlar. bir numaralının alanını bulmuştuk. altı, iki numaralının alanı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim tabanı var. bir, iki, üç, dört birim yüksekliği var. dört çarpı sekiz bölü ikiden on altı çıkacaktır ikincinin alanı da. O da neymiş? A harfiymiş. üç numara bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tabanı var. bir, iki, üç, dört yüksekliği var. dört, yedi, yirmi sekiz buranın alanı çıkıyor. O da nerede? N. Birinci kelimemiz canmış. dört numaralı bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç kere altı on sekiz. D çıktı arkadaşlar. beş numara iki, iki kereden dört bölü ikiden iki. O. beş, altı numaraya geldik. altı numaranın tabanı bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yüksekliği bakın şurası yüksekliği üç birim. altı numaranın alanı üç çarpı altı bölü ikiden kaç çıkar arkadaşlar? dokuz çıkar. O da ne? S harfi geldi. yedi numara bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tabanı var. bir birim yüksekliği var. Bir, buranın alanı kaç çıktı? sekiz. Yani T çıktı. sekiz numara tabanımız bakın burası bir, iki, üç, dört birim. Yüksekliğimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. yedi çarpı dört bölü ikiden on dört çıkacaktır. O da ne? L harfiymiş. Son iki. dokuz numara. Tabanımız burası bir, iki, üç, dört, beş birim. Yüksekliğimiz burası iki. iki kere beş on. A geride lar kaldı. Demek ki can dostlar imiş arkadaşlarım. Güzel bir soruydu. Doğru cevap veren arkadaşların hepsini tebrik ediyorum arkadaşlar. Aferin sizlere.